Başla.
1, 2, 3 başla.
Üç dedi.
Ortaya çekin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerle langırt oynuyoruz.
Sunucu benim. Merhaba arkadaşlar.
Bölüm 1.
Benim. Bugün
Bölüm 2 ile sizlerle karşınızdayız.
Benimki şu.
Ve gidiyor gidiyor.
Ya Umut çekil oradan.
Ve lan durdurma.
Sus sus deme.
Boşa.
Ozan oyna.
Şş, biraz.
Ve gol!
Ve gol bu.
Elif'ten.
Elif 1 yap onu şimdi. Umut sen de Elif 1 yap.
Yeterli. Elif bir.
Ya hadi Ozan ya, öyle yok.
Hadi Ozan'cığım. Hadi.
Yok.
Gol yersin bak.
Hadi.
Hadi Elif. Hadi Elif başarırsın. Umut sen oynama.
Oh dayı ne yaptığını sanıyorum, bu benim.
Ve gol gol gol.
Allah gol.
Elif 2 yap.
2. Anam yavaş yavaş.
Allah. Korktum lan.
Sinirlendi Ozan. <laughs>
3-2 3-0 Elif 3 yap.
3-2. 3-0. Ozan yavaş.
O aynı abisi.
Kırılır. Kırılır gibi. <laughs> Aynen abi.
Ve çok bir şaşırtıcı. O da Elif Ozan'dan küçük ama
Ve gidiyor. Defans yerinde ve Elif.
o Elif 3-0 yeniyor.
Ozan.
Vay.
Ozan buraya oyna.
Hadi.
Anam top ortada kaldı. Kim vuracak? Kim vuracak? Ozan burada. Ve Elif kendi kalesine attı. Ozan 1, Elif 3. Bu arada bir dakika olmuş.
Nereden 3 3 kalacağım hep.
Bir dakika mı? İyi biraz. Hadi bakalım son bir dakika. Son bir dakika. Bir dakika daha oynuyoruz.
Sonra. Sonra sen gol atırsın.
Elif kaleye bir file yolladı ama. Ya Umut çekil.
Sözünü beğendin mi?
Bitirdim mi?
Hadi ya.
Gol mü?
Gol.
Tamam 4-1 oldu skor, inanılmaz.
Hadi Ozan.
Gerçekten inanılmaz.
Hadi.
Ozan bayağı sinir.